Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün e, biliyorsunuz ki Brawl Stars sezonu yenilendi. Biz bugün aşamalı kasacağız arkadaşlar. Böyle sıfırlandı. Şimdi ilk başta e, aşamalı seçelim buradan. Aşamalımızı seçtik. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Arkadaşlar geldik. Ödül avı geldi. E, güçlü bir karakter seçmek istiyorum. E, buradan ne seçsem? Crow seçeceğim arkadaşlar. Bizim takım böyle arkadaşlar. Şimdi şuradan direkt ben bir alacağım. Şöyle yavaşlattık şeyimizde de. Lan öl öl hadi. Öl artık. Öl artık. Hadi Edgar öldür o atıcıyı. Ya nasıl bir botsun ya? Huu, aldık aldık. dokuza altı şu anda. Yıldızımız dokuza dokuz oldu. Şunu alırsak. Şunu al, ben aldım onu, ben aldım onu. Tamam, on üç olduk. Lan hayır Leon öyle atlama üstlerine. Hadi ben buradan Poco'yu alırım. Alırım Poco'yu. Zehrim ölür mü? Edgar oradan aldı. on dokuz puanız. bir puan lazım sadece. Hiper şarjıma şöyle basayım. Ve maç biter. Arkadaşlar. Ee, direkt e, yüz şeyimizi aldık herhalde. Direkt arkadaşlar yüz paramızı aldık. beş yüze gelince e, şey açacağız. E, kostüm veren şeyi açacağız arkadaşlar. Ondan sonra işte bronzu bittikten sonra da elmas da efsanevi veriyor. Öbürlerinde de full efsanevi zaten arkadaşlar. Ustalara kasamayız. Neyse arkadaşlar, şimdi öbür maçımıza geçelim. Maçımıza girdik arkadaşlar. Bizim takım böyle, karşı takımı da görüyorsunuz. Direkt şuradan ben aksesuarıma basıp ultimi dolduracağım. Beni bekliyorum. Oradan Griff geliyor. Griff oraya gitti. Aldım, uf, çok güzel. El Primo'yu da alırım. Tamam, üç yüküm oldu. üç yüküm oldu arkadaşlar. Elmas gelsin. Ben şöyle boşu boşuna ulti attı. Tamam, aldım onu da. El Primo'yu alırsın Crow sen. Şey işte Shelly pardon. Öldüm. Öldüm. Lan son anda ölmedim. O şeyin ölür mü Crow'un zehrine? Ölmedi El Primo. Hemen Griff'in üstüne atladım. Lan! Uf, abi bu ne? Shelly aldı bütün yükleri. Şöyle gidelim arkadaşlar. Shelly herhalde pusuyor. Hadi lan. Lan biraz siz de sıkın. Adamsın. Adamsın Spike. Ve on yük yaptık arkadaşlar. Spike sen geride dur, ölme. Tamam, adamsın. İşte arkadaşlar Crow'un parçası bu işe yarıyor.
Ee, gördüğünüz gibi zaten de yendik. Şöyle bekleyelim burada. Onlar bizi bulamaz. Ve maçımız bitti arkadaşlar. Bir yüz puan aldık. Derecemiz düşük olduğu için botlar geliyor. Bot atıyor herhalde oyun. Kolay kolay çıkarız bir şeye. dört yüz olup, olup geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra bir maç atacağız. Arkadaşlar üç yüz doksan dört şey oldum. Derece. Şimdi bir tane maç atacağız. Ondan sonra e, kıyafet şeyi açılacak. Burada ilk başta Brawl Pass'tan biriktirdiğimiz şeyleri alalım. Aha gizemli. Ulan hızlıca açtım, fark etmedim. Frank'e şey çıktı arkadaşlar, aksesuar. Şimdi maçımıza geçelim. Bizim takımı görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan şöyle şuraya attım şeyimi, aksesuarımı. Buradan aldım şöyle. Ya abi sen oraya nasıl pustun ya? Nasıl nasıl? Aldım. Burada biri pusuyordur kesin, biliyorum. Biliyorum abi birinin pustuğunu. Onu da aldık. beş tane elmasımız oldu arkadaşlar. Yardıma geldim. Lan boşuna ulti bastım. Hayır ya. Lan sıkın sıkın. Sıkın. Ya bir anda düştü bütün elmasımız. Shelly ne yapıyorsun ya? Ya. Bizim bot takım yüzünden yenildik ya. Artı iki verdi lan gene de. Görev de yaptık arkadaşlar. Buradan bir şey açacağız. Şuradan direkt yüz kredimizi alalım. bin altınımızı da alalım. Bunları açalım arkadaşlar. Süper Ender. Süper Ender'de kaldı. Bu ne verecek? Hızlıca açıyorum bunu. Bu da Süper Ender. Neyse öbür maçımıza geçelim. Bizim takımı görüyorsunuz. Buradan direkt Max geldi. Max'i buradan aldık. Bir tane daha Spike var. Hadi değdi. üç tane direkt elmasımız oldu. Güzel başladık maça. Ultisini attı. Vurduk, öldü. Ben burada tek kaldım. Şu ortaya attım şeyimi. Biri gelemesin diye. Canımız dolsun arkadaşlar. Aa, Spike'ı da aldık. sekiz tane yükümüz oldu. Hadi lan. Canım çok az, dayan. Alın onu da. Onu da alın. dokuz. Lan pusu kurmuşlar. Lan hayır. Gitme oraya, gitme, ölürsün. Lan öleceksin. Ha. Tamam aldık Leon'u da. Buraya tekrardan pusmuş. altı, beş, dört can doldur. üç, iki, bir, sıfır aldık arkadaşlar. Bakalım olacak mı yoksa dört yüz doksan şeyde mi kalacak, dört yüz doksan altıda? dört yüz doksan altıda kaldı ya. Arkadaşlar sizi bekletmemek için hemen öbür maçı ben yendim. Şimdi arkadaşlar bronz iki olduk. Ee, ko- kostüm şeyini açacağız. Aşama ödülüm. Buradan hemen hadi lan bir tane kostüm ver be. Bir tane kostüm için bastım. Ne veriyor?
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
yüz mücevher verdi. Başka ne verecek ya? Başka ne verecek? Şimdi arkadaşlar yedi yüzde falan yedi yüz falan yapıp geri geleceğim, iki maç falan atıp öbür şeyi de açacağız arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar sekiz yüz elli dokuz puan oldum. Ee, şimdi iki maç atacağız. İki maçtan sonra bin puan olacağız. Ondan sonra tekrardan kıyafet veren şeyi atacağız arkadaşlar. Ee, şimdi maçımıza geçelim. Arkadaşlar maçımız başladı. Direkt şuradan sağa doğru gidelim. Rakibimiz güçlü arkadaşlar. Rakibimiz bayağı güçlü. Aga menzilim yetmiyor ki sıkayım ya. Şöyle ortaya doğru gidelim. Bu onun üstüne atladık ama öldürüyorlar. Bizim bir güçlü şuraya mayınını attı bu. Bir sürü adam öldürüyoruz ama elmas olanı öldüremiyoruz. Lan herkes bana sıkıyor. Leon adamsın. Aldın onu. yedi yük var, sen kaç geriye? Sen kaç? Bitti maç. Al o yükleri. Sen al ki pus. Tamam. Sen pus, biz seni koruyacağız. Tamam, bu maç bizde. Net bizde bu maç. Böyle geldik. Boyu da aldık. Tamam. Bizim Leon'u daha öldüremezler. Ve arkadaşlar yüz puanımızı aldık. Bundan sonra bir maç daha atıyoruz. Bakalım dokuz yüz elli dokuz puanda kaldık arkadaşlar. Şimdi direkt öbür maçımıza geçelim. Elmas kapmaca attı arkadaşlar. Bizim takımı görüyorsunuz. Sonramıza basalım da ultimiz de olsun. Lan Colt. Bir aldı beni. Leon alırsın. Aldım. Alamadım. Aha arkadaşlar beş tane elmasımız oldu. Şunu da alırsam altı olacak. Ha işte böyle ölürsün. Ben varım burada. sekiz oldu. Geçtim şuraya hemen. Onu da aldım. Bunu da aldık. Sağ elmasları bana. Bir geldi arkadaşlar. Hemen alacağım, kaçacağım hadi. Aldım kaçtım. Güzel. Ben buraya pusarım arkadaşlar. Ben buraya pusarım. dört ortaya çıkayım. Zaten beni daha öldüremezler. Ve bin puan oluyoruz arkadaşlar. Bronz üç olduk. Buradan direkt kıyafet şeyimizi de açalım. Gene bir şey çıkmayacak. Hadi düzgün bir tane kıyafet çık.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun. Peki, hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Gidiyor sprey veriyor ya. Bir kere bir hiçbir şey çıkmadı bana oradan zaten. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Abone olursanız sevinirim. Ee, videoyu beğendiyseniz de like atın. Görüşürüz.